Herkese Dubai'den selamlar. Size çok güzel bir manzarada uluslararası eğitimle ilgili bilgilendirmeye devam etmek istedim. Uluslararası programlarda gittiğimiz ülkelerde sizlere daha aslında iyi bilgi vermek adına dönem dönem ara böyle videolar çekiyoruz. Bugün de aslında e, mesela bu ülke içinde e, geçerli olan Ontario Secondary School Diploma nedir? Ontario Secondary School Diploma dünya üstündeki en geçerli beş lise diplomasından birisi. Ve öğrencimiz aslında Türkiye'deki derslerine ekstra krediler alarak online platformda bu kredileri e, alarak diploma sahibi oluyor. E, dünya sinemasındaki üniversiteler için sekiz ila on kredi aslında öğrencimizin alması gereken krediler. Bu da okumak istediği bölüme göre aslında seçtiğimiz krediler. Mesela öğrencimiz mühendislik okuyacaksa e, fizik, matematik, e, kimya gibi e, dersleri gerçekleştiriyor. Bunun yanında mesela medikal bölümler okumak istiyorsa biyoloji, kimya ve matematik derslerini alıyor. Ve e, bu sayede aslında dünya üstünde çok bütün üniversitelerin tanıdığı bu diplomayı almaya hak kazanıyor öğrencimiz. Ve benim gördüğüm özellikle on bir ve on ikinci sınıf kredileri bu noktada çok daha önemli ama onuncu sınıf öğrencimizin dil gelişimi olarak kullanabiliriz. Bu arada I E L T S ve S A T gibi sınavlara girmesine de gerek kalmıyor öğrencimizin. Türkiye'de daha çok kulağımızın aşina olduğu I B, A-Level ya da son dönemde A P kredileri. E, I B ile A-Level aslında öğrencinin okul içerisinde müfredat olarak aldığı eğitimlerdir. Ama Ontario Secondary School Diploma'ya herhangi bir lisede okurken de sahip olabilirsiniz. Online derslere katılmanız yeterli ve daha sonra ise sınavlarınızı veriyorsunuz. Orada okuyan bir öğrenci de birebir aynı diplomayı almanızı sağlıyor ve I E L T S, S A T gibi sınavlara girmeye de ihtiyaç kalmıyor. Ya da yani bu programları almak için geç kalmışsanız dünya üstünde I E L T S ve S A T ile de dünya sıralaması üniversitelere giriş yapabilirsiniz YÖK denkliği olan. Tabii ve bu çok detaylı uzun bir bilgilendirme ama e, Ontario Secondary School Diploma'yı kısaca anlatmak istedim. Bununla ilgili ikinci dönem kayıtlarımız da devam ediyor. Her yılın başında kayıtlarımız da gerçekleşiyor. Öğrencimiz istediği tarihte programa katılabilir. E, B bir plus seviyesinde İngilizce ile programa dahil olabilir ya da bu İngilizcesi yoksa öğrencimiz için ön hazırlık yapıyoruz. E, burada kısa bir izin aldığım için yavaş yavaş artık sizlerden ayrılıyorum. Manzarayı da şöyle kısaca göstereceğim ve e, bilgilendirmemi sonlandırıyorum. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Şu an aslında yani ödül almış bir üniversitedeyiz mimari olarak. E, buradaki Dubai'deki üniversiteler daha butik üniversiteler ama çok iyi dizayn edilmiş ve üniversite kampüsünde laboratuvar olarak çok ciddi eğitim veriyorlar. Üniversite kampüsü turunda mümkün olduğunca laboratuvarları da size aktarmaya çalışıyoruz. E, birazdan da e, buranın uluslararası departmanıyla e, bir toplantımız olup artık bölümler noktasında anlaşmalarımızı sağlayacağız. Ama kampüs gerçekten güzel dizayn edilmiş. Öğrenciler için tüm olanaklar sağlanmış. Çok ciddi laboratuvar çalışması yapıyorlar. Evet, başka bir laboratuvara geçiş yapıyorum. Bu üniversitede öğrenci konaklaması için bir yurt imkanı yok. Ama anlaşmalı partnerleri var ve onlar öğrenci yerleştirimiyle ilgili bütün öğrencilere yardımcı oluyor. Burası dediğim gibi ana laboratuvar. Bu arada partnerleri otomotivde B M W. B M W her yıl Şubat ayında üniversiteye gelip elli öğrenciye iş imkanı sağlıyor. Bu da öğrencilerin aslında zaten bu alanda bütün dünya şirketleri yer aldığı için ciddi yani öğrenci mezuniyetinde hangi üniversiteden mezun olursa olsun bu ülkede ciddi iş imkanları var. Özellikle mühendislik alanında ve e, ekonomi alanında, business alanında e, çok ciddi e, öğrencilere aslında mezuniyetlerinde hemen iş olanağı sağlıyorlar. Ve bu da aslında bir öğrencinin e, üniversite eğitimine burada tercih etmesi için e, önemli faktör olduğunu düşünüyorum. Üniversitenin bir avantajı da dünya sıralamasında iki yüz altmışlarda yer alıyor. Ama tabii İngiliz kökenli bir üniversite burası, Heriot-Watt ve aslında diploması buradan almanız ya da İngiltere'den almanızda hiçbir farkı yok. Şu anda da hazırlık yıllarının açıldığı bölüme geçiyoruz. Burada hazırlık yılı imkanı var. Öğrencilerimiz dil yeterliliğini eksik kalması durumunda destek alabiliyor. Tabii bu üniversitede aslında e, Macaristan'da olduğu bir sistem var. Yani hazırlık yılını okurken aslında mühendisliğin de temel derslerini alıyorsunuz. Burası ortak alanımız. Öğrencilerin zaman geçirdiği. E, Zaten bu üniversite e, dizayn ödülünü almış bir üniversite. Alanlarını çok güzel kullanmışlar. Zaten üç yıllık bir kampüs. Onun için e, teknolojide, e, üniversitede üst düzey şeklinde kullanmış e, mimarlar. Zaten kendi içerisinde de mimarlık fakültesi olduğu için dizayn noktasında yani gerçekten iyi olduklarını söyleyebilirim. E, dediğim gibi bence e, öğrencilerimiz için en büyük avantajı ise şu: günün sonunda bir İngiliz Üniversitesi'nin diplomasını alıyor olmaları. Evet, sıcak bir kış gününden Dubai'den herkese selamlar. Ee, ikinci gün, ikinci anlaşma. Ee, evet Arda, yeni üniversitemiz.
Heriot Watt, dünya sıralamasında ilk üç yüzde olan üniversite Nish Education'ın bünyesindedir artık. Hemen kayıtlar için bizimle iletişime geçebilirsiniz.
Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Şimdi e, üniversitenin şöyle bir özelliği var. Çok, çok e, böyle sosyal bir alanın içinde binalar oluşuyor ve öğrenciler buradaki her şeyden yüzde yirmi ile yüzde kırk beş arası indirimli faydalanıyor. Yani restoranlardan, e, ne bileyim e, bir dişçiye gidiyorsa dişçiden, üniversitenin böyle özel bir hizmeti var. Onun için öğrenciler bundan çok mutlu. E, öncelikle onu söyleyeyim. Zaten e, Dubai'nin tam e, kalbi denilen yerde aslında kampüs. Şöyle üniversitenin bulunduğu konumu göstermek için geliyorum. Üniversitenin binalarından birisi zaten burası. Birazdan e, içini geziyor olacağız. Şöyle de e, göstereyim. Dediğim gibi öğrenciler burada yüzde kırk beşe kadar indirimli bütün e, mağazalardan yararlanabiliyor bu üniversitenin öğrencisi olduğunda. Şöyle yavaş yavaş kampüse giriş yapalım. Tabii e, Türkiye'de biliyorsunuz e, aslında Nish Uluslararası Eğitim Merkezi e, Exchange Student, yani lise öğrencilerinin de e, aslında sağlayıcı kurumlarından biriyiz. Kanada ve Amerika'da e, okuyan öğrencilerimiz bu üniversitede e, direkt giriş hakkını da alacaklar ve e, istediği e, belli yılları da gene e, Kanada'daki üniversitelerde okuyabilecek. E, bu da aslında anlaşmanın e, güzelliklerinden birisi diyebilirim. Evet, dersliklerden şöyle bir görüntü vermek istiyorum. E, derslikler böyle oluşuyor, büyük e, sınıflar halinde.
Turkish T V shows, my favorite. Used to be my favorite.
Obviously.
Kara Sevda was like my favorite on top of summer.
<laughs> Evet, şimdi e, yanımızda da e, Kazakistanlı bir arkadaşımız var. E, o da sağ olsun bizle beraber okul turunda. Türk dizileri burada çok meşhur gerçekten. O da Kara Sevda'yı izliyormuş <laughs> burada. Türk dizileri bu arada dünyanın tamamında çok popüler gerçekten.
When we go to
E, tabii bizde inanılmaz bir genç nüfus olduğu için yaklaşık Türkiye'de neredeyse her yıl e, üç milyon öğrencimiz e, üniversite sınavına giriyor. Ama tabii bu tip ülkelerde e, bizim kadar yoğun bir nüfus olmadığı için aslında üniversitelerde e, bizdeki o büyük büyük e, kalabalık sayılar yok. E, onun için aslında öğrencileri daha yakında bir takip sistemleri var. Şöyle de bir dersi şöyle dışarıdan göstereyim. Tabii dersler olduğu için çekim yaparken ben de dikkat etmeye çalışıyorum ama derslikleri çok ferah, çok geniş. Ee, zaten Dubai biliyorsunuz sonradan e, aslında yapılmış bir e, aslında bölge diyebilirim. Onun için her şey çok yeni, çok teknolojik. Ee, tabii bu noktada ben en çok bu ülkede e, sıcakla nasıl e, aslında e, uğraştıklarını söylüyorum. Genelde zaten eğitim aslında bizdekine e, entegre, tam yazın sıcak alanında e, tatile girmiş oluyor. E, onun için e, öğrenciler aslında bu tarihler uluslararası öğrenciler zaten ülkelerinde geçirebiliyorlar. E, her öğrenci için özel bilgisayarlar var. Böylece eğitime e, I T sınıfı şöyle öğrenci olduğu için kenardan çekeceğim sizlere. Bu arada Dubai beni gerçekten çok şaşırttı diyebilirim bu gezimde. Ee, şu anda eğitime inanılmaz ciddi yatırımlar var. Ee, öğrencilerin e, bütün aslında imkanlar sunuluyor ve e, gerçekten e, ekonomik olarak da rakamlar e, incelendiğinde çok avantajlı e, hale gelebiliyor. Bu arada tabii burslar da var bu ülkede. Evet, öğrenciler böyle istediği zaman kullanabileceği alanlar yapmışlar. Burası da aslında müzik alanlarından birisi. Bence çok güzel düşünülmüş. Ee, farklı farklı odaların hepsinin özellikleri var. Ee, bu noktada işte gitar olsun, e, orglar olsun, e, amfiler, e, bir bateri görüyorum da. E, böyle böyle alanlar oluşturmuşlar ki öğrenciler istediği zaman e, bu tip çalışmalarını hani bu alanlara girip gerçekleştirebiliyorlar. Tabii e, üniversite demek aslında zaten akademik süreçlerde e, kütüphane demektir, sosyal alan demektir. E, teknolojiyi kullanmak e, bu noktada tabii dünyanın her yerinde üniversite kütüphaneleri gerçekten güzel. E, bunun yanında böyle küçük hızlıca bilgisayarla da öğrencilerin araştırmaları yapabileceği e, özel odalar var.
Ülkede şunu gerçekten muhteşem sağlamışlar. Çok farklı insanlar birbirlerine çok saygılı olarak e, her görüş çok düzenli bir şekilde yaşıyorlar.
There's
Geldiğimden beri polis görmedim ama e, inanılmaz güvenli bir ortam. Hani mesela ben hiç tanımadığım bir yerde şu an çantamı başka bir odada bıraktım ve üniversiteyi geziyorum. E, ki e, bizde böyle şeyler biraz e, artık bizim e, çok ciddi dikkat ettiğimiz e, süreçler.
zones there.
E, çok geniş bir alanda öğrenciler işte bilardo, masa tenisi, langırt, e, oyun konsolları var.
Uh,
E, içeride şu karşıda gördüğünüz alanda öğrenciler buralarda zaman geçirebiliyor ya da işte çalışabiliyorlar, sohbet edebildiği alanlar. E, fitness center karşımda hemen.
yes, we are about to open our gyms.
Kanada Dubai Üniversitesi'nden tekrar merhabalar. Yaklaşık üç gündür süren büyük görüşmeler sonunda Türkiye büyük bir projeyle dönüyoruz. Öğrencilerimiz artık dünya sıralamasında bu önemli üniversitede hazırlık yılı sistemiyle de direkt kayıt imkanı sağlayacağız. Öğrencilerimiz İngilizce seviyeleri A iki plus B bir seviyesinde dahi olsa hazırlık yılıyla sisteme dahil olup daha sonrasında lisans eğitimlerine devam edebilecekler. Mühendislik, girişimcilik bunun gibi birçok alanda önemli bir üniversite. Bunun yanında öğrencilerimiz iki yılını Kanada'da, iki yılını burada okuma hakkına sahip olacaklar. Bu büyük projeye imza attığımız için Nish Uluslararası Eğitim Merkezi olarak çok mutluyuz. Türkiye'de tek yetkili kurum olma unvanına da sahip olduk. Bu da bizi ayrıca gururlandırıyor. Sizin için yeni anlaşmalarla her zaman sahada olacağız. Yurt dışı eğitimde Nish sana yeter.
Canadian University in Dubai ile anlaşma tamam. Bundan sonra hazırlık yılı ve lisans yılınızı burada geçirebilirsiniz. Burada Innovation Entrepreneurship, Management gibi en iyi sözel bölümleri ve mühendislik bölümlerini dünyanın en iyi okulları seviyesinde bulabilirsiniz. Unutmayın, yurt dışı eğitiminizde Nish size yeter.